Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım ve bugün sizlerle beraber Henry Stickmin Collection'ın üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Ee, Stealing the Diamond'daki başarımları e, şu an tamamlamayacağım. E, Henry Stickmin'daki tüm e, sonları yaptığımda tüm fail'lar ve başarımlar diye bir video çekmeye çalışacağım. Umarım yetiş yetiştirebilirim. Yani yetiştirebilirim derken işte yapabilirim. Çünkü e, biraz yoracak beni. Yorabilir yani beni. Neyse. E, o zaman artık lafı uzatmadan başlayalım. Evet. En son Inflated the Airship'te kalmıştık. Bakalım nasıl olacak. Play'e basıyorum arkadaşlar. Evet, burada en sevdiğimiz karakterler var.
Well, well, look who finally decided to wake up.
Ay vay vay, birisi sonunda kalkmaya hazırlanmış.
You've been quite elusive, but your skills make you worth the catch. You'll be perfect for the job. We've been having some issues with a group of thieves known as the Toppat Clan.
Eyvallah hocam.
We know they're guilty, we just can't pin them to any crimes. You'll be going into the airship to bring them down. I don't need to remind you that we've got you on several charges. Attempting robbery, breaking yourself out of prison, <laughs> even stealing a Tunisian diamond. We've got quite a lot of counts on you. Do this job right, and we'll drop all charges against you.
Ulan her şeyimizi gözetlemişler be.
Charlie here will be bringing you close to the airship.
Oy!
The rest is up to you. Find a way to bring him down, and you'll be a free man.
En sevdiğim karakter de geldi.
Hey, uh, how do you want me to bring you in?
Evet, Charles dedi şimdi işte. Senin nasıl indirelim? Ee, earpiece, kulaklık, cannonball, grapple gun ve scan. Hmm. Cannonball diyelim.
Hey, I've been, I've been looking at the numbers here. What do you think? Ah, yes. Let me have a look. Go, go, I'll hold him off. Come on, then.
Git git, ben hallederim. Tamam kardeşim, geleyim. Ben niye sandalye seçtim? Ay bir şey yaramış mı? Aa. Ay yaramış.
Everyone listen up. We've got a security alert. Keep a lookout for a guy in a big plastic ball.
Herkes dinlesin, bu bir security alarmı.
No, no, I'm serious.
Büyük plastik topla giden bir insan var. Bir adam var. Hayır hayır, ciddiyim. <laughs> Eee eee Ecek. Yapamadım ki. Bu Hayır.
Wow. Koş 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 koş.
Hurry up now, activate the doors.
Kapıları aktive edelim. Aa, var. <laughs> O kadar hızlandık ki. Henry dondu.
Hurry up now, activate the doors.
Hamle yapacağım. Kapı kapanıyor. Metal. Pekala pekala.
Hurry up now, activate the doors.
Mesaj bile dedi. Sta- tamam sadece daha fazla hızlı zaman yok. Metal Ya ben cidden o küçük şeyin işe yarayacağını mı düşünüyorum?
Hurry up now, activate the doors.
Tamam biz fasulye ne alakaysa. <laughs> Beklemiyordum. Hatırlamıyorum çünkü. Pekala. Bu arada ben de karakterlerin ismini biliyorum. Dev Pampa, Reginald falan. Az önce Gider Right Man'di. Rocket Jump. Rocket Jump. Bunun tadına. Geç geç.
No, no, get away! Now I've got you.
Şimdi yakaladım. He. Right Man geldi şimdi. Dök. Ha. Right Blitz. Ee, Magic. Ayna. Ateş. Aa, ateş kullandık. E, ayna. Aa, o da bizi yaktı. Tamam pekala. Pekala. Blitz. Suplex. Oy. Vurduk. Bayağı bir vurduk. Ölmesi lazımdı. O silah, o silah ne, ne cebinden nasıl çıkardın ya? Yo-yo diyelim. Right Hand Man saldırıyor. Good. Ee, beş.
Tamam, pekala. Pekala. dört diyoruz. Ee, tools diyoruz. Şey işte. Kar testere. Aa, başardık. Aa, başardık. Aa, başarım kazandık. Yoyo'da da mı başarım vardı acaba? Glider, jet boost, beef up. Glider. Ama bildiğin e, kanat gibi bir şey. Elytra.
Help, help!
Aa, yakaladım. Hayır
Listen, listen. You've defeated my right-hand man. You've defeated I surrender the airship to you.
İlle benim sağ kolumu yendim diye airship'i sana veriyorum.
Great work, Henry. Now just get him to us and you'll get your life back.
Arkadaşım ben ne yapacağım ko e, koca gemiyi? Lider falan mı olacak? Ee, ben hala hükümetin tarafındayım. Tank niye seçtiysem. Gerçi tank diye hatırlıyorum. Aynen tank. E, ya ben bir o işte dediğim gibi bu ilk oynayışım değil. Ben yine oynamıştım yani. Ya öyle değil. İşte ilk oynayışımda bu tank şimdi hatırladım. Yani bir ilk oynayışım değil. Yanlış anlamayın. Relic Point Hunter. Vay vay uy. Relic Point Hunter. Evet. Bir tane son yapmayı başardım. Güzel. Yeter.
I'm a firing my laser.
Oo. Oho. Bile başarım kazandı da ben bunları nasıl bitireceğim ya? Neyse tamam, şuraya geçelim. Lazer. Şunları yapalım da. Ondan sonra düşünürüz. <laughs> Beklemiyordum. Gemiyi yere düşürdük.
<laughs> Yer çekiminin kuvveti. Ee, şuraya bakalım. Ee, dört. Dörtten fight vardı. Onu seçmedik. E vurduk bir tane, hiçbir şey olmadı. Yo yo. Ee, beş. Aa dur, ben beşi seçmiştim. Ya ben beşi seçmiştim ya. Pardon, ben beşi seçmiştim. Yo yo de tekrar. Hızlı geçeceğim. Video on dakika on sekiz saniye oldu. Kayıt yani. E, bir işe yaramadı. Tamam. Ee, pekala. Pekala dur. Right Hatman saldırıyor. Tamam dur. Good. The multi. Yeah, you won. Başardık. Evet. Yoyo'dan da bu başarım elde ediliyor. Tamam şimdi e, şunlara bakalım. Önceki diğer fail'i yapmayacağım. Onu da diğer partta yaparım zaten. İyi fap. İyi fap diyeceğim. <laughs> Bu nasıl bir şeydi ya? Paraşüt. Ya bu nasıl bir şey oldu? Bu ne? Butterfingers. Aa, başarım elde ettim. Ee, Missy Toppat Clan'ın yanında olalım.
They're firing on us. Now we can take them down. Return fire!
Oo. Tamam. Ee, o, o zaman Dummies.
You think they're all right? Pretty big fall. I'm sure Henry had a plan. What is it? Henry!
Aa, kandırdık. Kandırdım, kandırdım.
Hadi patla. Bir tane <laughs> başarım daha aldım. Başarımlara doyamıyorum. Neyse. Inflating the Airship iki en sevdiğim sonu yapacağım ben.
Check, check. This is Charles. Thought I'd uh, give you a heads up.
Charles zaten ben.
Uh, there's a guy down there, a bad guy. So, uh, yeah.
Çek çek, burası Charles.
Good luck.
Burada kötü adamlar var falan filan. Tıklayalım, ne var ne yok. Selamun aleyküm kardeşim, ne var ya? Ya bir şey dedik ya. Asit. <laughs> Rüzgar. C dört. Patla. Ya. Vakum. Evet başardım.
Hey, good job there. Oh, uh, so we should probably look for something incriminating. Something that we can use to prove that they're criminals, you know? I mean, the whole point of this operation. All right, gentlemen. We've been tasked with developing new weapons for the clan. Any ideas? I was kind of thinking. Yeah.
Aa, bir dakika, Winston değil miydi o ya? Aa, Toppat Clan'a katılmış. Disküyü izleyeyim.
Right, so if we go up to three caliber... Hey, you there.
Arkalarından gelelim yani.
What do you think you're doing? It's Smith, right?
Evet.
What are you doing here, mate? Your wife's just gone into labour. Take that escape pod behind you. It'll take you right to the hospital. Go ahead. Don't worry, I'll tell the chief.
Winston da farkında kim olduğumuzu tanıdı galiba, bir şey de söylemiyor. Kazandın. Mutlu babalar günü. <laughs> Buradan babama selam olsun. Yapıştırıcı.
No, we can't do that. Why not, man? You do realize how much a solid gold cannon would weigh, don't you? Dude, we totally got enough power. What do you think, man? Well, I'm still kind of new here, so I'm not really sure what to say. Hmm. Door's jammed again. Oh, hey, uh, you see that record sign? Where it says records?
Evet.
That'd probably be a good place to look, right? Let me just, uh, help you get across that gap.
Tamamdır kardeş.
Huh?
Ya Charles!
Alright, here I come.
Kesinlikle.
Da, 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 da.
<laughs> Hey bak, Charles burada. Ay en sevdiğim son. Pardon, fail'lardan ya. Aa, Tails.
Alright, here it comes.
Yay.
Put the card in. Okay, press the button.
I don't think that guy knows how to open the door. Yeah, why don't you let me take care of this?
I do not understand this. Eh.
Gatling gun.
All right, get to bring out the big guns.
Hey, you should be good to go now.
Ya ikimizi de geberttin. <laughs> Kemik eritelim.
Oh man, I remember this. Good thing nobody knows about this or we'd be in a lot of trouble.
Adamım, bunu hatırlıyorum. Ninja Star. Ah be. Şurada bir başarım gibi bir şey vardı sanki. Yok, yapamayacağım herhalde. Onu da işte fail'lar, biyolar e, e, yapacağım videosunda yaparım. Neyse.
Oh man, I remember this. Good thing nobody knows about this or we'd be in a lot of trouble.
Adamım, bunu hatırlıyorum.
Boo!
Spook Korkut.
Oh, hello, Mister Spider.
Merhaba Bay Örümcek.
Alright, you got some evidence.
Korkmuyor da.
Whoa, wait, wait. There's no way you're getting through there. Lots of guys and there's lots of guns, that's all I'm gonna say. It looks like you can get around if you go through that air duct. Alright, I've hacked into their power grid. What do you want me to do?
Ee,
Meh.
Okay. I, I don't understand what that means. Okay, I'll reroute the power to a random room, that's fine.
ha güzel. Işığı başka bir yöne yönlendirdi.
Alright, Henry, you're almost there. I'm right outside, so just open the bay doors and I'll, uh, get you on the chopper.
Hey, what are you doing? Yeah, uh, we got a situation down in the cargo bay.
Pekala. E, flashbang.
Fire in the hole!
Fire in the hole, Allah! Ee, tamam tamam. Force gun.
Hey, there's a button on your earpiece. You should press it.
Aa güzel.
What's going?
Aleykümselam. Aleyküm, aleykümselam.
Hmm, this could be a problem.
Rock Government Support of Private Investigator. Yay! Infiltrating the Airship'teki en sevdiğim sonu yaptım. Bu sona bayılıyorum ya. Evet. O zaman ee, bir de şuraya geçelim. Sticky End var.
All and chill.
Hey, hey, did you hear something over there? Nah, man, I didn't hear nothing.
Oo, bu kadar hızlı. <laughs> Aa, kazandın. <laughs> Eyvallah. Neyse. Raffle'dan bir seksen. Bayağı hızlı. Bekleyelim. Sabır önemlidir.
Hmm?
Ha, bak anahtar buldum. Vent. Ay, impostor. Ay iyi.
Ah.
Hayda, biz görevimizden saptık. Yakut'un olduğu yere doğru gidiyoruz. Klasik telefon.
Um.
Hep uçmak istemişimdir, biliyor musunuz? Uçtum.
My apologies, everyone. Had to deploy some evasive maneuvers. A flock of ducks flew by.
Ay güzel.
Hey, you think you could let me out of here? Oh, thank you.
Ne demek?
Hmm.
Aa, Dave'i kurtardık. En saçma olan. En saçma olan da bu. O yüzden bunu seçtim. Paper Razor. Aa, Dave arkadaş. O ne? Flashlight get. Flashlight aldım. Shrink and grow. Küçültme cihazı. E daha kolay taşırız. Aynen.
Hey, you! Stop right there! What's going on?
Hey sen orada dur.
Looks like he set off some sort of alarm in the vault? What? He's going rogue? Alright, move to plan B. Call in reinforcements and move in. Yeah, this is Jeffrey. Uh, I got him right here, so you guys don't need to worry.
Arkadaşlar en heyecanlı yerde bırakayım çünkü video yoksa bayağı bir bayağı bir devam devam edecek, merak merak etmeyin. Sizi seviyorum. Hadi bay bay.